Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys video çekiyoruz. Arkadaşlar elmasım 1180 oldu. Bu derece arttı. Bu arada arkadaşlar benimki neden euroyla? Onu yazarsanız sevinirim gerçekten. Buralar neden euroyla yani? Onu yazın da bir bilgilendirin beni arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum çünkü neden öyle olduğunu. Mücevher indirimi 700'e bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben şu an istesem Snake ve Sigara çarkını açarım. Golden Sensei bu arada gerçekten bayağı iyi. Ninja Copter iyiymiş. Shiro'yu bilmiyorum. Ninja Run var. Güzel bir şey bu arada. Gerçekten açılır ama sanmıyorum yani DC'ni. Dynamitron bu arada gerçekten bayağı iyi karakter. Hepsi bayağı iyi ve 220 biraz pahalı arkadaşlar. Roket hesaplaşmasında %25'e girdim arkadaşlar. Bu arada ben girmedim, kardeşim girdi. Büyük ihtimalle bu hesaplaşmada %1'lik kısma giremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an benim tek başıma oynadığım bir sunucu var ve o sunucuda deli gibi oynuyorum. Minecraft'ı bitireceğim arkadaşlar. Demir farmı yaptım, köylüler için ev yaptım. Beni biliyorsunuz, ben ev yapsam da içine girmeyeceğim için kendime ev yapmadım. Nether'a gittim arkadaşlar, bilet çubuklarını falan topladım. Aslında videoyla alakalı olmayan şeyleri konuşmak istemiyorum ama konuşmayacağım. Karar verdim. Videoyla alakalı olmayan şeyleri konuşmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere büyük ihtimalle orada Çince ya da Japonca ya da Çince ya da Japonca ya da Korece bir şey yazıyor arkadaşlar orada kesin. Bizim karakterin arkasında. Yani yazmıyorsa bilmiyorum. Bu arada bu etkinliğe girdim arkadaşlar. Etkinlik çok karmakarışık. Büyük ihtimalle bunun trikleri var. Trik dediğim ne arkadaşlar? Yani taktikleri var ama ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben kardeşimin yaptığı taktiği yapacağım. Ben oynamayı bilmediğim için bu haritayı. Şöyle bir taktik kullanıyor arkadaşlar benim kardeşim. Bakın direkt kaybettik. Kaybettim dedim arkadaşlar, aşağı düştüm. Hop. Şöyle. Selamünaleyküm diyoruz. Vuramadık. Lan gidin be. Neyse arkadaşlar, düşerken bile aldım. Birisi benden fazla toplamış. O benden fazla toplayan kim acaba ya? Şöyle arkadaşlar. Hop. Vuramadım. Beni atacaklar diyecektim. Attılar. Oo, geri dönüş. Mükemmel geri dönüş arkadaşlar. Oo, yine geri dönüş arkadaşlar. Oha lan. Lan yine geri dönüş. Şu an mükemmel oynuyorum arkadaşlar. Biri benden de güzel oynuyor. Kim acaba? Ha, iki kişi benden de güzel oynuyormuş, pardon. Abi şu an harbiden feci oynuyoruz. Lan oğlum ne kadar şanslıyım. Bu arada ilk defa bu kadar şanslıyım bu haritada. Çok oynamadım. Ama yine de ilk defa bu kadar şanslıyım ve birinciyim arkadaşlar. Haritada arkadaşlar artık nasıl taktikler yapacağımı öğrenmiş oldum. Artık bu taktiklerle oynayacağım arkadaşlar. Eskiden bilmiyordum. Eskiden dedim arkadaşlar, zaten bu harita 3 günlük bir süre için geldi. Yani 3 gün içinde bitecek bu harita. Şu an 2 gün var, yani dün arkadaşlar.
Dün tam olarak bu saatte ben girmiştim arkadaşlar. Oo, şu an bayağı iyi. Vuramadım adama. Ama kendi düştü galiba, biri vurdu ona. Oğlum feci bir şekilde birinciyim ya. Yani beni şu an geçebilecek adam olduğunu düşünmüyorum elde. Hop, mükemmel atladım. Tam güzel yere atladık arkadaşlar. Şuna direkt öldürmek istiyorum. Lan hayır be. O bize vurdular. Öldük, sıkıntı yok. Oo, birinci olarak arkadaşlar ilk tura son verdik. Şimdi arkadaşlar ikinci tura geçiyoruz. Ve arkadaşlar topladığım paraya göre mi beni şey yapıyor bilmiyorum. Topladığım paraya göre mi yani bana daha üst seviyeye çıkmama izin veriyor, yoksa sona kalmama göre mi bilmiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı bu videoda bir win almak istiyorum bu haritada. Harita bayağı güzel bir harita bu arada gerçekten. Harita bana Fall Guys'ı hatırlattı arkadaşlar ve benim bilgisayarımda Fall Guys da var, şu an yok tabi. Arkadaşlar Fall Guys'ın tek sıkıntısını söyleyeyim mi? Karakterler çok yavaş, yoksa haritaları çok daha güzel bunlar Stumble Guys'tan. Ama Stumble Guys'ta karakterler akıcı, karakterler koşuyor, zıplıyor, hopluyor. Gerçekten. Hatta bazı yerlerde karakterler uçuyor bile. Az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama Fall Guys'ta öyle bir şey yok arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Çok oynamadım. Yani max bir hafta oynamışımdır. Ama vallahi Fall Guys'ta bayağı iyi bir oyun arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Benim şu an amacım şunlardan kaçmak ve birinci olmak arkadaşlar. Oo, biri bize vurdu. Oo, geri dönüş. Mükemmel geri dönüş. Abi bana yine vuracak gibi. Beni bırakın. Ha, bana vurmasın. Oğlum kendi sonumu getirdim ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Şuraya uçalım bir. Ortası şu an bizim, ortaya biz hakimiz. Vallahi adamı öldürdüm. Oy, feci bir dönüş yaptım ama oyun bug'a girdi galiba orada çünkü devamını getiremedim. Ne oldu lan, ben nasıl uçtum o derece? Şöyle bir kere daha yapacağım. O direkt ortaya geçme taktiği bulduk arkadaşlar. Şöyle hop. Lan oğlum beni uçurmasaydınız ya. Arkadaşlar kazanacağıma eminim de şu an amacım birinci olmak. Lan adam oradan yani aşağı düşeceğimi anlayıp beni düşürdü ya. Helal olsun adama. Ama yani bana oynamaları hoşuma giden bir şey değil. Selamünaleyküm vallahi. Hepsine vurdum arkadaşlar. Umurumda bile değil. Oradaki zıplayanlara değmeden de bu arada ortaya geçebiliyorsunuz. Bilmeyenler varsa bilgilendireyim. Gerçekten bu önemli bir şeydir arkadaşlar.
Zaten bu videodan sonra bu haritanın triklerine bakacağım. Yani bu haritadaki taktiklere, o taktikleri yaparak oynarız. Bir dahaki videoda daha güzel hareketlerle karşınıza çıkarım arkadaşlar. Şu an bayağı iyiyim. İkinci sırada ilerledik. Birinci eli birinci sırada, ikinci eli ikinci sırada. Bu el üçüncü sırada değil de birinci sırada. Yeniden birinci sıradaya geri dönmek istiyoruz arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu haritada bir kere birinci olayım yani video içinde. Video dışında olurum zaten hareketleri öğrendikten sonra. Çünkü 100 elmas almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bir dahaki sezonun gelecekleri açıklanmış galiba. Stumble Guys açıklamış. Bu sezondan geleceklerden daha kötüyse arkadaşlar bu sezonu alırım büyük ihtimalle, öyle söyleyeyim ben size. Lan öyle bir korktum ki arkadaşlar üçüncü. Bu arada şu an dördüncü olduk. Bizim birinci olmamız lazım. Bu el hiç şansımız yok ya. Şöyle arkadaşlar. Ben direkt vuruyorum bu el. Hiç umurumda değil direkt abi. Amaç elemek olduğu için bu el. Hepsini eliyorum arkadaşlar. Abi sonuncuyum şu an ya. O biraz sıkıntı. Herkes öyle bir kasıyor ki arkadaşlar. Yani ondan haberdar edeyim size. Ben kaçar. Hop ortadayım. Vurdum abi. İkisini de eledim. Şu an belki bir şansım var. Eski oğlum adamlar feci kasmış be. Hiçbir şansım yok yani. Bakın. Yarım saattir kasılıyorum ortadan arkadaşlar. Beşinciliğe çıkabildim yani. Dördüncülüğe çıktım. Tamam, dördüncülükteydi. Biz bu ele ikincilikle başladık arkadaşlar. Bari üçüncülükle bitirelim ya. Birincilik olmayacağı belli oldu çünkü. Aynen. Lan be. Orada beni geri getirmesine izin verseydim oradaki şu uçurtmalara geliyordum. Bunlara geliyordum arkadaşlar. O uçurtmalar da beni ortaya uçuruyordu. Bayağı iyi oldu. Tamamdır. Bir kişi daha eledik. Bu arada bu harita şöyle olsa daha iyi. Aşağı düşen ölse. Daha iyi mi değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın yani. Oo, ben kendimi aşağı attım. Hop. Geri arenaya çıkan, yani arenaya geri çıkan tek kişi benim düşenlerden. İkincilik belki gelir. Birincilik gelmez zaten bu saatten sonra. Arkadaşlar hayvan gibi kastım. Yine de ikincilik bile gelmiyor ya. Yani düşünün. 40'tım. 55'e çıktım. Yine arkadaşlar kazanamadık yani. Benim elimden gelecek bir şey yok ki burada. Kazanan kim merak ettim. XKKDL. Vallahi helal olsun adama be. 120 aldık. Bu arada büyük ihtimalle birinci olsak arkadaşlar şey alacaktık. 200. Normal bir oyuna girelim arkadaşlar. Ya da arkadaşlar turnuvalardan tabii ki de buna gireceğim. Efsane blok dash'e. 20 elması sizin için veriyorum arkadaşlar. Hiç umurumda değil. Çünkü 1200 elmasa çok az kaldı. Şu an birinci olursak inanamayacağınız derecede arkadaşlar. 1210 olacak ve 1210'la Stumble Pass'i açabiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten mükemmel bir şey yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Girmiyor ya. Sunucuyu Türkiye yapalım Avrupa'ysa. Avrupa'ysa yapacak bir şeyimiz yok. Türkiye'ymiş. Sunucuyu Avrupa yapalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Turnuvaya girelim. Açtık. Tamam. Bu eli kazanacağız zaten büyük ihtimalle. Direkt doluyor Avrupa'da. Bakın. Abi eskiden daha hızlı doluyordu. Yine de ne kadar hızlı dolduğunu gördünüz. Bu arada benim bayağı bir arkadaşım oldu bu oyunda. Stumble Guys'ta bayağı arkadaşım oldu. İnanamayacağınız derecede. Şimdi kazanırız bu eli de. Bu eli kazanacağımı düşünüyorum çünkü bayağı triklerini miriklerini biliyorum. Block Dash'te bayağı triklerde ustayız. Tek yapamadığım trik var arkadaşlar. Zıplayamayacağım bir yer olduğunu için iki blokluk. En sona geldiğinde şu kenardan zıplayıp geri giriyorlar içeri arkadaşlar. Onu ben hiçbir zaman yapamadım. Onu söyleyeyim yani size. Hiç yapamadım. Büyük ihtimalle de biraz daha block dash oynarsam yaparım. Bu arada ben block dash'i bayağı unutmuşum belli ya. Geri dönsem çok daha iyi olacak. Geri döneriz, sıkıntı yok. Aynen öyle. Şu an arkadaşlar sezonun bitmesine kaç gün var? Ama benim sınavlarım başlıyor. Artık yazın arkadaşlar yine Legendary Dash gibi bir etkinlik gelirse sabaha kadar oynarız. Hatta yazın da değil abi. Şu an mesela pazartesi günü yayınlanacak bu video. Bu video. Bir dahaki pazartesi değil, ondan sonraki pazartesi ben boşum mesela. Sınavlarım bitmiş oluyor çünkü. Güzel, mükemmel. Arkadaşlar bu arada benim sınavlarımı geç yaptılar yoksa sizin sınavlar da mı geç oluyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada kaçıncı sınıfa gideceğimi soranlar olacak. Yorumlarda sorun, cevap vereyim arkadaşlar. Belki de vermem. Büyük ihtimalle veririm ama. Şimdi birinci olalım. Yine biraz ne denir arkadaşlar? Hamlaşmışım diyelim. Aynen, spor yapmayan insan hamlaşır ya, mesela ben. Sporda da böyleyim. Block Dash oynamayan insan da hamlaşıyormuş. Gerçekten o eski oynama rahatlığı yok. Ama yine de eski güzellikte oynadığımı düşünüyorum. Yeni bir trik deneyeceğim. Bunu kendim buldum bu arada. Gerçekten hiçbir YouTuber'dan izlemedim. Olmadı. Ama bir iki denemede yapılır arkadaşlar yani o. Ama daha gelecek gibi durmuyor. O şeyin gelmesi lazım arkadaşlar. Yeşilli olan var ya. Hop. Kazanacağız böyle zaten rahat bir şekilde. Ben ona inanıyorum. Ha, bloğun içinden geçemedim. Biri yumruk atmasın be. Aynen. Burada deneyeceğiz trick'i bir kere daha. Oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Trick'e gelin. Gerçekten çok feci bir şeydi. Hatta trick değil, ona ne deniyorlardı ya? Trick arkadaşlar bir konu hakkındaki taktiktir. O taktik değil yani, ona havalı hareket denilir. Bilmiyorum arkadaşlar, bir araştırıp ona göre söyleyeyim. Bir daha trick demeyeceğim. Harekete gelin diyeceğim bir dahaki sefere. Ya İngilizcesini de biliyorum. Movement de alakası bile yok onunla alakalı. Havalı hareket. Yani onun anlamı ne? Bizim öğrenmemiz gereken o. Arkadaşlar bu arada az çok İngilizce biliyorum.
Almancayı da biliyordum, unuttum. Ben Anadolu Lisesi'ne gidiyordum arkadaşlar. Birinci dönem. Oo, arkadaşlar ya. Kaçıncı sınıfa gittiğimden alakalı size bir bilgi verdim. Lise dedim yani. Oradan bir hesaplayın arkadaşlar. Lise 1 mi, lise 2 mi, lise 3 mü, lise 4 mü? Tahmininiz ne? Şimdi arkadaşlar bura geçsin. Aa, yeni bir harita gelmiş. Ya büyük ihtimalle yapılmış, gelecek. Tamamdır. Hop. Bu elde birinci olarak bitirmek istiyorum arkadaşlar bu videoyu. Çünkü videodaki son elimiz. Kesin son elimiz. Birinci olmasak da. Hop. Tamamdır. Şuradan içinden geçeceğim. Oo, biri bana kayacak diyecektim bak. Yemin ederim biri bana kayacak diyecektim. Kaydı adam direkt. Şimdi arkadaşlar bu arada klavye sesi geliyorsa özür dilerim. Bazı videolarda geliyor çünkü farkındayım. Şöyle şunların üçünü de kırmak istiyorum. Aynen üçüncüyü de kırdık. Şöyle şu alttaki kısımdan girmeyen enayidir bence. Bakın. Şu enayi mesela. KTX. Lan şansa gel. Gerçekten bayağı şanslıydım az önce. Güzel güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Biri muz atsın, muzdan zıplamayı deneyeceğim. Oo, çok geç attı ama ya. Biraz daha erken atsaydım muzdan zıplamayı denerdik. Olmadı, bari biri kaymasın. Kaymadı, tamam. O muzdan zıplayanları da bu arada o hareket de ben yapamıyorum. Nasıl yapıyorlar? Yani siz yapıyorsanız söyleyin. Tam muza doğru gelirken zıplıyor musunuz yani? Ne yapıyorsunuz? Ya da siz yapmıyorsanız da yapabilen bir arkadaşınız varsa sorun yani. Yani muzu ben mi atmam gerekiyor? Onunla alakalı olma ihtimali de var yani. Muzu ben atmazsam olmuyor. Mantıklı bir şey. Şu an arkadaşlar bu arada bayağı pro oynayanlarla oynuyoruz. Onu nasıl kanıtlarım size bayağı pro oynayanlarla oynadığımı? Çünkü abartı zaman olarak abartı geçti. Ve hiçbir şey olmadı yani. Nasıl hiçbir şey olmadı? 3 kişi elenmiş yani. Bu hiçbir şey. Abi biri bana yumruk atmasın, bir şey yapmasın. Abi ya beni ittirdiler, oraya vurdum. Kazanamadık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamadan iki var. TikTok rüzgarali61 TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rüzgarali61 Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.